Merhabalar. Bugün oyun içerisinde nerelerden gold kazanabiliriz? Nasıl gold kazanabiliriz? Hem kaynaklar doğrultusunda hem de kendi tecrübelerime dayanarak sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bunların bazıları biliniyordur, bazıları bilinmiyordur. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım kendi bildiklerimi. Umarım yararlı olur. Lafı fazla uzatmadan direkt geçelim. İlk olarak Adventure adaları. Adventure adaları günlük bir defa girebildiğiniz, belirli saatlerde açılan adalar. Bu adalardan bir tanesi rastgele olarak gold verebiliyor. Yani yüzde yetmiş yüzde seksen oranında günlük olarak gold veren adalar çıkabiliyor. Bu adalara gidip etkinliği bitirdikten sonra gold kazanabilirsiniz. Hafta sonu iki defa çıkıyor bu adalar. Fakat bildiğim kadarıyla bir defa gold veren ada geliyor yine. İkinci olarak Chaos Dungeon'lar. Chaos Dungeon'larda bildiğiniz üzere Destruction ve Guardian Stone'lar düşüyor. Bu Destruction ve Guardian Stone'lar tradable olduğu için bunları satarak bir gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Onun haricinde Chaos Dungeon'ı bitirdikten sonra Legendary Engraving kitabı atma olasılığı da var. E tabi bu Engraving kitapları ucuz Engraving kitapları olabilir, pahalı Engraving kitapları olabilir. Bu şansınıza bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. E tabi bir de ne kadar çok alt char'ınız varsa şansınız o kadar çok artabiliyor. Chaos Dungeon'da onun dışında kırık zırh parçaları düşüyor. Bu kırık zırh parçaları da skill tree olayıyla alakalı. Önemli skill'lerin skill tree'lerini barındıran kırık zırh parçaları da tradable olduğu için pazarda satıp bunlardan da gold kaynağı elde edebilirsiniz. Diğer bir yöntem olarak Abyssal Raid'ler. Abyssal Raid şu an Argos var. Argos'ta da aynı şekilde gold kazanımı sağlayabiliyorsunuz. Bu da alt char'larınızla da alakalı. Aslında ne kadar çok seviyede alt char'ınız varsa bin üç yüz yetmiş giriş yanlış hatırlamıyorsam Phase üç, üçe kadar. Yani bu aslında bir guild'e üyeyseniz veya bir arkadaş topluluğuyla beraber oynuyorsanız birbirinizi boostlayabilirsiniz. İşte dörde dört olur. dört ana char, dört alt karakter olur. beşe üç olur. Artık o tamamen sizle alakalı bir durum. Alt char olayına birazdan değineceğim daha detaylı bir şekilde. Ama dediğim gibi ne kadar çok alt char'ınız varsa o kadar çok Argos'tan item level'ı yeterliyse gold kazanabilirsiniz. Ve sürekli gold kazanacağınız için sürekli bir gelir kaynağı olabilir. Abyssal Raid Argos. Diğer olarak Abyssal Dungeon'lar. Abyssal Dungeon'larla da dediğim gibi altı karaktere kadar limit var gold kazanabileceğiniz.
Hard Dungeon'lar ve normal Dungeon'lar. Ve burada hard olarak yani minimum bin üç yüz yetmiş seviyesinde alt char'larınızın olmasını tavsiye ediyorum bu arada. Eğer fazla vaktiniz yoksa, oyuna fazla vakit harcayamıyorsanız bile en az iki tane bin üç yüz yetmiş, yani ilerleyen zamanlarda tabii artırarak alt char yapmanızı tavsiye ederim. Ve zamanınız varsa ana karakter hariç beş char yapabilirsiniz. Bunlar da düzenli olarak bir gelir kaynağı sağlayacağı için size e başta artı basarken alt karakterlerinize belirli bir miktar gold harcayacaksınız. Fakat düzenli olarak gold geleceği için ileriki zamanlarda bu harcadığınız gold'u misliyle geri kazanacaksınız. Düzenli gold kaynağı için önemli. Alt char'lar önemli. Diğer bir yöntem Guardian Raid'ler. Guardian Raid'ler de yine aslında alt char'larla orantılı. Yani ne kadar çok alt char'ınız varsa Guardian Raid'den o kadar çok gold kazanabilirsiniz. Şu an için Tier üç alt char'lar, char'larımla Tier iki boss'unun son Guardian, yani Tier iki seviyesinin son Guardian Raid boss'unu yapıyorum. Bu da hem adet olarak Tier iki Leapstone'unu fazla veriyor hem de gold olarak Tier üç Leapstone'dan en azından şimdilik bin üç yüz yetmişlik char'larımla daha fazla gold kazanabiliyorum. Ve tabi bu da serverdaki Leapstone fiyatlarına göre değişiklik gösterebilir. Yani bunu yine siz kendiniz pazardan girip takip edip hesabını yapıp ona göre bir ayar çekebilirsiniz. Diğer bir yöntem Legion Raid'ler. Legion Raid'ler hem ana karakteriniz hem de alt char'larınızla alakalı e, düzenli olarak gelir kaynağı sağlayabileceğiniz contentler. Şöyle bir olay var. Eğer bin üç yüz yetmiş alt char'larını, char'larınızı sonunda, eninde sonunda yani daha fazla gold kazanabilmek için yani minimum bin dört yüz şu an için, en azından şu anki content'te minimum bin dört yüz otuza getirmeniz lazım ki hem Valta'nın ardın, hem Valta'nın normalinden hem de Vikas'ın normalinden gold kazanabilirsiniz. Ama fakat bin dört yüz on beşi geçtikten sonra alt char'larınız Abyssal Dungeon'lardan, yani bin üç yüz yetmişlik Hard Dungeon'lardan gold kazanımı sağlayamıyorsunuz. Fakat ikisinden total işte Valta'nın normali ve Vikas'ın normal modundan üç phase'inden total altı phase'den toplam beş K'ya kadar bir gold kazanımı sağlayabiliyorsunuz eğer yanlış hatırlamıyorsam. Yani düzenli olarak alt char'larınızı geliştirmenizi tavsiye ederim. Hatta yani bin dört yüz on yapın, bin dört yüz on dörtte bırakın. Leapstone'unuzu veya işte Guardian Stone, Destruction Stone'unuzu biriktirin. Bastığınız zaman minimum bin dört yüz otuz olsun ki ikisinden de birlikte gold kazanabilin. Legion Raid dışında haftalık olarak, e, tokenlarla, haftalık görevler ve günlük görevlerle kazandığınız Una tokenlarla gold kutusu alabiliyorsunuz. Şu N P C'den, Gold N P C'sinden, büyük şehirlerde bulunan N P C'den.
Bunları günlük görev yaparak ve haftalık görev yaparak tamamlayabilirsiniz. Ya bunları tamamlamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer alt char'larınız fazlaysa veya alt char'larınız varsa ve bu alt char'larla boss rush yapıyorsanız haftalık olarak boss rush görevlerini alıp veya küp görevleri olur. E, doğal olarak Chaos Dungeon yapıyorsanız haftalık Chaos Dungeon görevlerini alarak kolayca bitirebileceğiniz, yani sonuna kadar token alabileceğiniz bir sistem kurmuş olursunuz haftalık olarak çabucak. Bu zaten bu tokenlarla aldığınız kutuda yine belirli bir miktar gold kazanımı sağlıyor. Onun yanında eğer şanslıysanız on K atabiliyor, bir K atabiliyor, bir de yüz gold atabiliyor diye biliyorum. Diğer bir yöntem G V G'ler. Aslında bu G V G'ler guild'inizle alakalı veya bir guild'deyseniz veya guild'iniz işte G V G etkinliklerine katılıyorsa G V G etkinliklerde artık guild sisteminize bağlı olarak gold veren G V G adalarını kazandığınızda ilk üçe, yanlış hatırlamıyorsam ilk beşe kadar gold ödülü veriyor. E bu tabii guild sisteminizle alakalı, guild'in nasıl dağıtacağıyla alakalı bir sistem. Yani buradan da yine bir gelir kaynağı elde edebilirsiniz. G V G'lere girip gold dağıtımını adil bir şekilde yapan guild'lere girerseniz yine buradan da bir haftalık olarak gold kazanımı sağlayabilirsiniz. Diğer bir yöntem Collectible, o da Masterpiece. Collectibles'a henüz başlamadıysanız, eğer hani gold lazım diyorsanız Collectibles olarak ilk olarak Masterpiece'leri bitirmenizi tavsiye ederim. Burada üç K, beş K, sekiz bir de yirmi K veriyor olması lazım. Evet, yirmi K gold kazanıyorsunuz. E tabi tek seferlik ama yine sonuç olarak bir gelir kaynağı elde ediyorsunuz Masterpiece'ten. Onun dışında belirli adaların görevleri, sarı veya mor görevleri adaların içerisinde gold veriyor. Ben minimum araştırdım. iki yüz gold verenden işte bin yüz bin iki yüz gold'a kadar var. Kaç ada var? Bunların isimlerini zaten videonun içerisinde sağa sola yukarı aşağı bir yere yazarım. Adaların isimlerini bile yazsanız Google'a görevleri hakkında detayları öğrenebilirsiniz. Total altı bin üç yüz kırk beş gold civarı bir gold kazanabiliyorsunuz bu adalardan. Benim yazacağım adalardan. Ya bu da dediğim gibi sürekli değil ama sonuç olarak bu da bir gold kaynağı. Diğer bir yol, diğer bir şekil raportlar. Raportlarla da yine aynı şekilde kolay bir şekilde gold kazanabileceğiniz N P C'lerin isimlerini sağa sola seviyeleriyle beraber, verdiği goldlarla beraber yazarım. E, raportlar bildiğiniz üzere Affinity itemlarla, yani raport itemlarıyla seviyenizi arttırıp belirlediği, N P C'lerin belirlediği ödülleri aldığınız bir sistem. Raport sisteminden de dediğim gibi yine aynı şekilde sağa sola yukarı aşağı bir yere yazarım N P C'lerin isimlerini ve yerlerini. Diğer bir yöntem trade, pazar. Sabırlı bir insansanız veya keyif alıyorsanız veya vaktiniz çoksa piyasayı takip ederek güzel para kaldırabilirsiniz. Bu tamamen tabii biraz sabır işi ve takip olayı.
Bu şekilde de gold kazanabilirsiniz. Takip ede- edebilirim diyorsanız eğer ve seviyorum, hoşuma gidiyor diyor, diyorsanız eğer, biraz zaman harcayan bir şey. Yani sürekli olarak takip etmeniz lazım. Değişkenlik gösterebiliyor. Onun haricinde yine guild ile alakalı olarak eğer bir guild'e üyeyseniz Bloodstone'lar guild'in contribution seviyesine bağlı olarak değişebiliyor. Kasmanız gereken contribution'a göre olarak veya guild'in yüzdesi olarak Bloodstone'u yüzde kaçını oyunculara, yüzde kaçını guild'e vermesiyle değişkenlik gösteren bir sistem. Mesela buradaki sistemden gösterelim. Biz şu an için guild'de yüzde altmış, guild üyelerinde yüzde kırk oranında bir guild Bloodstone dağıtımı var. Ya bu kazandığınız Bloodstone'larla dediğim gibi tekrardan guild sisteminizle alakalı e, haftalık olarak Exchange N P C'sinden, Bloodstone, Bloodstone Exchange N P C'sinden Tradable Guardian Stone ve Destruction Stone alıp satabilirsiniz. E tabi bunu ne kadar çok alt char'la yaparsanız artık guild'iniz alt char kabul ediyor mu? Veya sizin kendi guild'iniz var mı? Bu da tamam değişkenlik gösterebilir ama üç dört ana char'la beraber aldığınızda yine bir haftalık olarak bir getiri sağlayabiliyor size gold olarak. Onun dışında ve son olarak da Pirate Coin'ler. Pirate Coin'i haftalık olarak Bloodstone, pardon, haftalık olarak Pirate Coin'le Destruction Stone ve Guardian Stone alabiliyorsunuz. Her şehrin limanında var mı bilmiyorum ama gemi N P C'lerinden Pirate Coin karşılığı takas edebilirsiniz. Ya bu da ne kadar çok tier üç alt char'ınız varsa haftalık olarak getirisi o kadar fazla olacaktır size. Yani Adventure adalarından atıyorum bir denge kurmanız gerekiyor. İşte Pirate Coin'de kasmanız lazım ve Gold, Gold da kazanmak istiyorsunuz. Onun dengesini sağlayabilirsiniz. Atıyorum bir gün veya iki gün Sun Coin veya herhangi bir coin veren kutu veren adaya gidip kutu alıp o Sun Coin'i veya diğer artık herhangi bir coin hangisini seçtiyseniz onu exchange ederek, bu arada Sun Coin'i tavsiye ediyorum. En, en çok Pirate Coin veren coin o. Exchange ederek dengeyi sağlayabilirsiniz. İşte atıyorum bir gün gold veren adaya gidersiniz. Bir gün kutu veren adaya gidersiniz. Onun dengesini sağlayabilirsiniz. Benim bildiğim yöntemler bu şekilde. Eksik veya yanlış bir şey söylediysem düzeltebilirsiniz. Eğer sizin, sizin bildiğiniz başka yöntemler de varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadardı. Teşekkür ederim. Umarım yararlı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.